MALATYA şimdiye dek görülmüş en tuhaf yıkıma sahne oldu. Altı katlı binayı yerle bir etmek için yüksek desibel müzik açıldı. Kepçe yere vurarak ritim tuttu. Yetmeyince bir de taş yağdırdı. İşte o anlar.
Müzik son ses açıldı, kepçe ritim tuttu. O sırada biri de taş attı. Daha fazla dayanamayan koca bina yerle bir oldu. Sıra dışı, hatta tuhaf yıkımın adresi Malatya'ydı. Altı katlı bu bina iş makineleri tarafından yıkıma hazır hale getirilmişti. Son dokunuş eğlenceye dönüştü. Ortaya bu görüntüler çıktı. Araçtan müzik açıldı, korna çalındı. Kepçe yere vururken biri de binayı taşladı. Saniyeler sonra bina çöktü, ortalık toz duman oldu.